Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir turna avı videosundayız. Arkadaşlar turnayı şimdi kandırmak için tabi bu işin belli saatleri var. Balığın avlanmaya çıkacağı saatleri bulmak lazım. Turna balığı biliyorsunuz her saat avlanan bir balık değil. O yüzden arkadaşlar genellikle tercih etmeniz gereken saatler sabah saatleri veyahut da işte akşam saatlerini tercih edebilirsiniz. Onun dışında hani balığın kaşığı kovalamasını sağlamalısınız. Tabii eğer kaşık atıyorsanız, ben şu anda şu şekilde şu renk bir kaşık atıyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu çoğu markada bulabilirsiniz. Kaşığınız elinizden geldiği kadar yavaş ve kendiniz biraz da aksiyon vererek çekmeyi deneyin. Yani mesela düz sarımla vurmadı balık. Düz sarım dediğim zaten herkes bilir. Düz sarım şudur. Bakın bu şekilde balık dedi, diyelim ki vurmadı. Direkt hemen kendi çapınızda şöyle şu şekilde bir aksiyon verebilirsiniz. Bir hızlı bir yavaş şeklinde. Şöyle balığı kandırmak için veya yukarı doğru. Biraz sonra düz çekim. Yavaş bir şekilde tabii bunların hepsi yavaş. Hiç acele etmenize gerek yok. Turna zaten avını kovalayan bir balık değildir arkadaşlar. Turna yatan bir balıktır. Avın ayağına gelmesini bekler ve onu yakalar. Bu sebepten dolayı turnayı sizin aramanız daha mantıklı arkadaşlar. Yani turna sizin ayağınıza gelmeyecektir. Siz turnanın ayağına gidip turnayı kandırmak zorundasınız. İşin özeti bu arkadaşlar. Sürekli aynı yere atmanın da hiçbir şeyi yok. Yani eğer tabi orada oynayan bir balık gördüyseniz o bölgeyi tarayabilirsiniz. Ama eğer ki böyle bir şey yoksa sürekli yer değiştirerek attığınız bölgeyi tarayarak, vurdu şu anda bir tane, tarayarak deneyebilirsiniz. Bakın şurada önümde bir turna oynadı. Görebildiyseniz bilmiyorum. Ama tabii şu an bana çok uzak orası. Şöyle biraz daha girebilirim suya. Şu an hafif rüzgarlı bir hava. Su durgun değil. O yüzden balık işi biraz zor. Balık biraz da arkadaşlar temiz suyu ve sakin havayı sever yaz aylarında. Kış aylarında da zaten turna avı olmuyor.
Bakın sürekli aksiyonu bu şekilde değiştiriyorum. Arkadaşlar kendinize bir vicdani limit belirleyebilirsiniz turna için. Eğer tabii misafiriniz yoksa, misafiriniz varsa da 40 santim altı balıkları almayın. Minimum limitiniz devletin bize verdiği limit 40 santimdir arkadaşlar. Eğer ki öyle misafiriniz falan yoksa, mesela benim yok, bugün yok diyelim, örnek verelim. Ben 50 santim altı balığı salarım arkadaşlar. Çünkü bu balığı tutması gerçekten çok zevkli. Kandırması çok zevkli. Uğraşmak çok zevkli. Hadi bakalım. Aldım. Gel. <laughs> Arkadaşlar bir tane aldım. Gezdiriyor, ota sokacak. Ah. <laughs> Arkadaşlar güzel bir boy turna. Aşağı yukarı 50 santim üstü ve kilo üstü. Biraz daha yorulursa. Evet. Hemen ölçümünü yapacağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğim.
50 santim altı gelirse eğer arkadaşlar salarım muhtemelen. Evet arkadaşlar. 50 santim altı gelirse balığı salarım. Daha önce de söylemiştim. Hemen bakalım şöyle sabitleyelim. 58 santimlik bir turna. Şöyle hemen şuraya yapıştırırsam göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi yaklaşık 58 santime değiyor. Aldım. Oo, çok güzel. Çok güzel boy. Arkadaşlar bu daha güzel. Deminkinden daha güzel sanki. Hoppa. Yok yok. O kadar da iyi değil. İyi bastı ilk başta ama o kadar da iyi bir turna değil. <laughs> Gel gel. Çok küçük bir turna arkadaşlar. <laughs> Gitti, salacaktım zaten. Az suya gir lan Resul abi.
Suya girmeme gerek yok. O mesafeyi atıyorum ben. Suyu bulatmayın.
Abi su bulansa ne olur? Kenar ya bura.
Bak.
Artist.
He?
Artist. Ben oradan daha uzağa atarım. Şov mu yapıyorsun yani abi kardeşine?
Yok. Demir ağır ya.
Kaç gram?
Bu öbüründen daha ağırdır.
Aldım. Aldım aldım. Aldım aldım. Ah. Ay maşallah subhanallah. Çok güzel boy. Heh. Gel. Resul abi çantayı alayım abi. Hoppala.
Fotoğraf çekeceğim diye kaçırma.
Yok be abi, kaçırır mıyım daha? Gel abi gel. Şunun boyunu bir ölçelim birlikte. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Akşam suyundaki yeni balığım. Demin aynı balığı Resul abiye gelsin diye attım. Abi dur.
Dur alayım alayım.
Ha, alacağım. Aynı balığı Resul abiye gelsin deyip saldım. Gördünüz deminki atışımda zaten. Gel Resul abi ölçelim hemen. 56 öbür taraf abi. Şu kuyruğun şurasından alt çeneden abi. 55 56'ya geliyor neredeyse. Yine güzel bir boy. Turna. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Artık akşam oldu. Yavaş yavaş avı sonlandıracağız. Umarım bu videomuza da like atmayı ve yorum atmayı unutmazsınız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.